Herkese merhaba, Seni Kalbime Yazmışlar dizisinin gelecek bölümünde Mustajab'ın Amerika'daki kız arkadaşı başına bela olur. Mustajab'a şantaj yapar ama Mustajab bunu dikkate almaz. Dua'nın arkadaşları Dua ve Mustajab için bir davet düzenlerler ama Mustajab bu davete katılamaz çünkü Shiza'yla buluşmalıdır. Mustajab bir kafede Shiza'yla buluşur ama o sırada Dua'nın abisi Dayan da oradadır ve onları görür. Dua'nın ısrarı üzerine Mustajab, Dua'nın arkadaşlarının davetine gelir. Mustajab oradan ayrıldıktan sonra Shiza, Dayan'a her şeyi anlatır, işler bundan sonra karışır. Bir aile yemeği sırasında Dayan'ın tavrı Mustajab'a karşı soğuktur. Aynı akşam Shiza, Mustajab'ı tekrar arar ve ona Dayan ile tanıştığını söyler. Mustajab Amerika'ya gitmeden önce Dayan evine gelir. İkili arbedeye girer ve Dua araya girer. Dayan'dan gitmesini ister. Dua, kendisine bu kadar yakın olan erkek kardeşine elini kaldırdığı için Mustajab'a kızgın ve hayal kırıklığına uğramıştır. Mustajab, Dua ile arasına girmeye çalışan herkesle savaşacağını söyler. Dua ise Ramazan'dan hemen önce ailesinin yanına gelir. Dayan, Shiza'yla görüntülü konuşurken Dua odaya girer ve her şeyi duyar. Shiza, Dua'ya Mustajab'ın kendisine ait olduğunu söyler ama Dua ona inanmaz. Gelecek bölümlerin analizleri için kanalımıza abone olun. Hepinize iyi seyirler.